altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi beşinci ünite Temel Değerlerimiz sayfa yüz yirmi bir. Vatan, üzerinde milletin yaşadığı kültür, tarih ve din ile anlam kazanan bağımsızlık sembolü olan toprak parçasıdır. Millet, ortak bir dil, tarih ve kültüre sahip olan aynı toprak üzerinde yaşayan insan topluluğudur. Kandil, İslam dininde özel gün ve geceleri simgeleyen, dini bir anlam taşıyan mübarek gecelerdir. Diğer, bir toplumun benimsediği ahlaki, kültürel, dini ve sosyal ölçütlerdir. Bayrak, dalgalanan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal, ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal, hakkıdır hür yaşamış bayrağım hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. üç. Allah yolunda öldürenlere ölüler demeyin, bilakis onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Bakara suresi yüz elli dördüncü ayet. dört. Hazreti Muhammed, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin. beş. Şehitler ve gaziler vatanın bağımsızlığı ve milletin birliği için canlarını ortaya koyan kahramanlardır. Sayfa yüz yirmi iki. Yukarıdaki dizelere göre vatan bizim için neden çok değerlidir? Mehmet Akif Ersoy'un dizelerine göre vatan sıradan bir toprak parçası değildir. Altında binlerce şehidin yattığı, uğruna canlar feda edilen kutsal bir mirastır. Vatan, bağımsızlığımızın, tarihimizin ve şehitlerimizin emaneti olduğu için çok değerlidir. Onu korumak ve saygı göstermek her vatandaşın görevidir. Sayfa yüz yirmi üç. Defterinize akrostiş etkinliğine göre arkadaşlar vatan ve millet konu bir şiir yazalım. Varlığımızın temeli bu kutsal topraklarda aşkla savunduk her karışını canla başla. Tarihin şanlı destanı yazılır her yanında. Aziz milletimle omuz omuz ayakta, namazda dua ederiz hep vatan aşkına. Akrostiş vatan. Etkinliğimize geçtik. Yukarıdaki dizilerde verilmek istenen mesaj nedir? Vatanın kutsallığı ve uğruna verilen şehadet şuuruna vurgu yapılmaktadır. Toprağın bile şehitlerin kanıyla sulandığı, onların fedakarlıkları sayesinde bağımsızlığın kazanıldığı anlatılmaktadır. Sayfa yüz yirmi dört. Boş bırakılan yerleri tamamlayalım. Bizler vatanımızı çok severiz. Vatan bizim canımızdır. Vatan seni, vatan sana canım feda. Bu vatan bizleri, bizlere atalarımızdan yadigardır. Sayfa yüz yirmi beş. Yukarıdaki dörtlüklere dikkat ederek vatanımızla ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazalım. Vatan sevgisi yalnızca toprak değil, bir milletin özgürlüğü, birliği ve geleceği için duyulan derin bir bağlılıktır. Vatanımız tarihi adını altın harflerle yazdıran kahramanlarımızın emanetidir.
Bizler bu emaneti koruyarak gelecek nesillere bırakmalıyız. Sayfa yüz yirmi altı. Ülkemizin dört bir yanındaki kalelerde, sınır kapılarında, okullarda, tarihi mekanlarda, yerlerde bayrağımızın dalgalanması size neler hissettirir? Bayrağımızın her yerde dalgalanması milletimizin bağımsızlığını, onurunu ve birliğini temsil eder. Sınır kapılarında, okullarda ya da tarihi mekanlarda bayrağımızı gördüğümüzde gurur duyar, ülkemize olan sevgimiz bir kat daha artar. Bu bayrak atalarımızın fedakarlıklarının bir simgesidir ve bize düşen görev onu hep en yükseklerde dalgalanmaktır. Sayfa yüz yirmi yedi. Şehit ve gazi kelimenin anlamları: vatan, din, millet, namus ve bayrak gibi kutsal değerler uğruna canını feda eden kişi. Gazi, aynı değerler uğruna savaşan ve sağ kalan kahramandır. Sayfa yüz yirmi sekiz. İki göz vardır ki onlara ateş değmez. Bunlar Allah korkusundan ağlayan göz ile Allah yolunda nöbet tutan gözlerdir diyor arkadaşlar. Aşağıdaki buradaki hadislerde istenen mesaj, verilmek istenen mesaj nedir? Birinci hadiste kişinin dinini, namusunu ve malını korumak için yaptığı mücadeleyi en yüce değerlerden biri olarak görüyor. İkincide ise Allah korkusundan ağlayan ve vatanı, milleti koruma için nöbet tutan kişilerin Allah katında değerli olduğunu ifade etmekte. Sayfa yüz otuz bir. Hazreti Peygamber sevgisiyle ilgili bir şiir yazalım. Sana uğurlar olsun ey sevgili, sana uğurlar olsun ey sevgili Resul, sana her nefeste salavat, salat, selam olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen senin nurun gönüllere de daim olsun. Biz seni çok seviyoruz ey Resul, sana kavuşmak için en büyük duamız olsun. Sayfa yüz otuz iki. Dini bayramlar nasıl kutlanır? Dini bayramlar Müslümanlar için özel anlam ve öneme sahiptir. Bayram sabahları genellikle erken saatlerde kalkılır ve bayram namazı kılınır. İnsanlar temiz ve güzel kıyafetler giyer, büyüklerini ziyaret eder ve bayramlaşırlar. Çocuklara hediyeler verilerek onların mutlu etmek gelenektir. Bayram süresince yardımlaşma ve dayanışma ön planda olur. İhtiyaç sahiplerine yardım edilir ve küs olanlar barıştırılır. Sayfa yüz otuz üç. Toplumsal ilişkilerin gelişmesinde sevinçlerin paylaşılmasında bayramların önemi nedir? Bayramlar insanlara bir araya gelerek sevgi, saygı ve dayanışma duygularını güçlendirdiği özel günlerdir. Aile bireyleri, komşuları ve akrabalar arasında ziyaretler yapılır. Paylaşılan yemekler ve tatlılarla sevinçler çoğalır. Bayramlar birlik ve beraberliğin somutlaştığı zamanlardır. Bu yönüyle toplumsal barışı da pekiştirir.
Dini bayramların bütünleşmeye ne gibi katkıları vardır? İnsanları ortak değerlere birleştirir, küslerin barışmasına, yoksulların yardım edilmesine ve sosyal dayanışmanın artmasına vesile olur. Ayrıca zengin ile fakir arasındaki uçurumu azaltır, toplumu, toplumsal eşitlik duygusunu güçlendirir. Cuma gününü diğer günlerden ayıran özellik nedir? Cuma günü İslam'da haftalık ibadet için özel bir gündür ve müminler cuma namazı için camilerde toplanır. Cuma günü toplumsal birlikteliğin ve ibadetin en yoğun yaşandığı gündür. Sayfa yüz otuz dört. Kandil gecelerimiz hangileridir? Mevlid Kandili, Hazreti Muhammed'in doğduğu geceyi temsil eder. Regaib Kandili, Recep ayının ilk cuması, Allah'ın rahmetinin bolca indiği inanılır. Miraç Kandili, Peygamberimizin miraca yükseldiği geceyi temsil eder. Berat Kandili, kurtuluş anlamına gelir, Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği bir gecedir. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı gece olup Ramazan ayında kutlanılır. Sayfa yüz otuz beş. Kandil geceleri yaşadığınız şehirde nasıl kutlanmaktadır? Kandil geceleri camilerde mevlütler okunarak ve dualarla kutlanır. Camiler kandil simitleri ve ikramlarla dolup taşar. İnsanlar sevdikleriyle bir araya gelir ve geçmişteki dargınlıklar unutulur. Komşulara ve ihtiyaç sahiplerine yardım edilir. Bu geceler toplumda birlik ve dayanışmayı artırarak kardeşlik duygularını pekiştirir. Sayfa yüz otuz altı. Yukarıdaki hadislerde Peygamberimizin bizlere hangi mesajları vermek istemiştir? Birinci hadiste müminler bir vücut gibi birbirine bağlıdır. Bir mümin sıkıntı içinde ise diğerleri de onun sıkıntısını paylaşmalı ve yardım etmelidir. İkincisinde ise gerçek iman kendimiz için istediğimiz güzel şeyleri başkaları için de istemekle mümkündür. Sayfa yüz otuz yedi sorularımız. Dini değerlerin toplumsal birlik ve bütünlük açısından önemi nedir? Dini değerler toplumu bir arada tutan ortak bir inanç ve ahlak sistemidir. Yardımlaşma, hoşgörü, saygı ve sevgi gibi erdemleri içerir. Örneğin Ramazan ayında yapılan iftar programları buna örnektir. iki. Dini bayramlarımız hangileridir? Ramazan ve Kurban Bayramı. üç. Vatanımız ve milletimiz bizler için neden önemlidir? Vatan bir milletin özgürce yaşadığı toprak parçasıdır ve bağımsızlık sembolüdür. Millet ise tarih, kültür ve din birliği ile bir araya gelmiş insanlar topluluğudur. dört. Hazreti Peygamber'e ve Ehl-i Beyt'e duyulan sevgi toplumumuzda nasıl ifade edilir? Hazreti Peygamber'e ve Ehl-i Beyt'e duyulan sevgi, mevlid programları, kandil gecelerinde yapılan dualar ve hayırlı işlerle ifade edilir. beş. Bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza karşı ne gibi görev ve sorumluluklarımız vardır? Bayrağımız, bağımsızlığımızın ve birliğimiz, birliğimizin sembolüdür. İstiklal Marşı ise milletimizin azmini ve fedakarlığını yansıtır.
Bayrağımıza ve İstiklal Marşımıza saygı göstermek, onları korumak, milli değerlerimizi yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak görevimizdir. altı. Şehitlerimize ve gazilerimize duyduğumuz şükran duygusunu ifade etmek için neler yaparız? Onlara olan şükran duygumuzu anma programında katılarak, dualar okuyarak ve onların ailelerine destek olarak ifade ederiz. yedinci soru. Cuma günü bizler için neden önemlidir? Cuma günü İslam'da haftanın en güzel, en kutsal günlerinden biridir. Müslümanların birlik ve kardeşlik duygularının pekiştiği bir gündür. dokuz. Dinimize, vatanımıza ve milletimize bağımsızlık korumak için savaşıp bu uğurda canını feda eden kimseler şehitlerdir. on. Aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi hatalıdır? Gazilerimiz vatan ve millet uğruna canını feda etmiş. Evet, gazi şehit olmuş kişi değildir arkadaşlar. Yanlış. on bir. Aşağıdakilerin hangisi doğru bir yargı içerir? Milletler için bayrağın önemi yoktur. Yanlış. Millet olmasa bile vatan olur. Yanlış. Milletin vatan uğrunda fedakarlık yapması gerekmez. Yanlış. Askerlik yapmak vatan borcudur. Doğru. Sayfa yüz otuz sekiz, on ikinci soru. Şehitlerimizi anmak için aşağıdakilerin hangisi yapılmaz? Hayır yapmak, dua etmek, mum yakmak bizim kültürümüzde ve dinimizde yoktur arkadaşlar. Yanlış. on üç. Aşağıdakilerin hangisi Peygamberimizin Allah katında yükseldiğine inanılan, evet, Miraç gecesi. on dört. Boşluk doldurma. Bilirsiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Vatan, bir milletin hür ve bağımsız olarak üzerinde yaşadığı, kültürünü oluşturduğu, sınırları uluslararası anlaşmalarla belirlenmiş toprak parçasıdır. C. İstiklal Marşımız atalarımızın hürriyet, bağımsızlık ve vatan uğrunda yaptıkları fedakarlıkla anlatan çok önemli bir destandır. Din, vatan ve hürriyet uğrunda Allah yolunda savaşa katılan ve savaştan sağ olarak dönen Müslümanlara gazi denir. D. Hazreti Peygamber'in aile fertlerini ifade etmek için kullanılan Ehl-i Beyt kavramı sözlükte ev halkı anlamına gelir. Ramazan bayramından yaklaşık olarak iki ay, iki ay on gün sonra Kurban Bayramı kutlanır. Dini bir kavram olarak mevlid, doğum, doğum zamanı veya doğum günü anlamına gelir. Hicri takvime göre üç ayların ikincisi olan Şaban ayının on beşinci gecesi Berat Kandili'dir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.